Merhabalar. Bu da üçüncü videomuz. Bu videoda direğin ve armanın bağlı olduğu bölümler. Burası prova ıstralyası. Baş taraftaki civadramız. Civadranın bir direğin tepesine doğru çekilecek olan yelkeni tutmak için bir bölümü var. Bir de aşağı taraftan teknenin gövdesine desteği aktarım olarak uyguladığımız bölüm var. Şöyle görüyorsunuz. Bu da kesirli armamızın prova ıstralyasından aşağı indiği ve gerildiği ayak kısmı. Bu ayak T şeklindedir. Bu ayağın T şeklindeki bölümünün bir kısmı üst güverteye dayanır. Bir kısmı da oradan bir halkayla, bir liftin yardımıyla burada görmüş olduğunuz prova ıstralyasının ön tarafındaki civadanın altındaki ana liftini bağlar. Yani bunların her tarafı aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya ve direğin dibinden aşağıya birbirlerine güç aktarımıyla direğin üstündeki basıncı tutmaya yarar. Şunlar iskele sancak yönündeki iki tane ayak bağlantıları. Bunlar gövdeye buradan içerideki flanşlarla bağlı. Biraz sonra içerideki bölümlerini de size göstereceğim. Her biri alyan 8 milimlik somunlu civatalarla giriyor. Ve arka tarafında teknenin direğin gövdenin dibinde buradan teknenin altındaki balgetlere bağlanıyor. Bu da iskele sancaktan 9,5 metrelik bir direğin aşağı yukarı 10 metreye yakın ıstralyaların gelip iskele sancakta bağlandığı ayaklar. Aşağı arkaya doğru yürüyorum. Bunlar da teknenin pupasındaki ıstralya telleri. Onlar da buraya geliyorlar. Bu şekilde teknenin gövdesine yine flanşlı, arka taraftan somunlu civata ve yarım flanşla beraber çift tarafından kasılmış bir vaziyette duruyor. Bu arada gelmişken teknemizin dümeniyle ilgili de bir bilgi vereyim. Bugün konumuz direkti, armaydı ama bu bizim içeriden kullanacağımız dümenimiz. Bu da bizim el yapımı, kendi elimle yaptığım bir parça. Şuradan bağlı, içerisinden dümen geçiyor. Dümeni sığ sulara girerken bir miktar yukarı kaldırıp aşağı indirebiliyorsunuz. Slider bir şekilde bir salma gibi inip kalkabiliyor. Bu teknenin salması da inip kalkıyor. Bu da bize torpido dahil 25-30 santimlik sulara girip istediğimiz iskeleye yanaşmak için bir fırsat.
Bunu da direk ve armanın yanında size bilgi olarak vereyim. Bu da diğer bağlantı. Yukarıdan aşağıya arka taraftaki direğin tepesinde göstermiş olduğum noktadan aşağıya iki tane pupa palangası iniyor. Bunlar daha sonra bu bölümlerde iki adet makara bağlanarak teknenin gerçek yarış yelkenleri geldiğinde, cut top dediğimiz yarış yelkenleri geldiğinde backstay runner'ların bağlı olacağı ve kasacağı ana bağlantı noktaları olarak duracaklar. Şimdi teknenin üzerine çıkacağız. Oradan direğin alt tabanını ve taban bağlantılarını göstereceğim.